Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir pancar tarlasındayım. Şimdi burada bizim çalıştığımız bir çiftçiyle onun pancarını çekeceğim. Bakın pancarın durumunu görüyorsunuz. Şöyle biraz bak şuna göre kıyaslama yapabilirsiniz. Bak elimde şu şekilde. Bak tam kiloluk pancarlar bunlar. Tam kiloluk pancar. Ve yeşil aksama bakar mısınız? Bak yeşil aksam ne kadar küçük. Bak şöyle yapayım, elimi koyayım. Şöyle. Yeşil aksam neredeyse yok denecek kadar az. Ama pancarın durumu bu. Ve sadece bu bitki özel bir şey değil. Zaten buraya komple tarlanın fotoğrafını da koyacağım. Abi baksana bak hiç yani <laughs> şimdi bunu bazı pancarcılar var diyor ki yani bunda diyor hiç pür yok diyor. Bundan ne olacak diyor.
Abi sen kokuna bakacaksın.
Değil mi?
Sen köklere bakacaksın abi, pürüne ne yapacaksın? Pürüne ne işimiz var bizim?
Sonuçta pürünü satmıyoruz değil mi?
Yani. Değil mi? Sen köke bakacaksın abi. Bak bire şu anda 7 7 de geçiyor dönüme de.
Aynen. Evet.
Ben yine de az diyorum ama erken yani. Daha bayağı erken.
Tabii sen erken söktüğün için böyle oluyor ama.
Yani daha da erken aslında, daha bir ay daha var bunun yani.
Yani dediğin gibi. Bunun bir ayı daha var. Ama şu an baksana daha yemyeşil duruyor ya. Maşallah.
Ama baksana bu arka taraftan tüm yemyeşil duruyor. Abi gübre niye çok atıyorduk, yakıyorduk pancarı ya. Kim ne derse desin.
Abi işte dengeli gübre kullanmazsan yani dengeli bir şekilde yapmazsan böyle oluyor.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben mesela şu durumda bile üst üste 7 bile aldığım zaman zaten alıyorum da.
Evet.
Kardeşim başkasının 8'inden 9'undan çok çok üstün. Niye? Ben en azından gübreyle masraf etmedim bu pancara.
Evet. Aynen öyle. Yani evet.
Masraf adam 100 kilo 150 kilo gübre atıyor. Ya üstüne vurduğun zaman zaten 1-2 ton da zaten gübreye gidiyor bunda ya.
Evet. Abi gübre tabii ki büyük bir maliyet. Ya gübre maliyeti ayrı bir şey. Bir de şöyle bir durum da var. Şimdi sen onu da fark ettin bu yıl diye düşünüyorum. Mesela gübreyi fazla kullanan insanlar çok daha fazla su kullanıyor.
Tabii canım öyle oluyor.
Değil mi? Çünkü bitki susadığı için o kadar fazla.
Bak görüyor musun bak şöyle gez. Herkesin pancar yap, pürler her taraf kurudu. Pancarlar yani resmen kurudu. Bizimkiler daha bugün ekmişsin gibi yemyeşil.
Evet. Aynen öyle. Yani şu yolda gelirken gördüm ben mesela oralar sararmış susuzluktan dolayı.
İşte ya abi gübre at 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 pancar yanıyor, istediğin kadar su ver olmuyor.
Evet. Aynen.
Başka bir masrafım olmadı yani.
Yani bu zaten çiftçi bu şekilde yapmış olsa
Seneye zaten hiç gübre atmayacağım. <laughs> Senin verdiğin ürünleri kullanacağım sadece. Tamam başka ya diyorum ya 9-10 alacağım ya 7 al böyle daha daha mantıklı. O da masrafa girip de hiç durmadan sıkıntı yaşamaktansa.
ya bir defa aynen aynen.
Hastalık da yok yani. Şimdi çoğuna gübre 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 bir dünya herkesin hastalık var bak. Benimkilere hiçbir tane hastalık falan yok pancarlarda bak.
İlaca da çok fazla para harcamadın değil mi yani?
Yani hala yemyeşil.
Çok fazla gübre kullanarak hastalandırıyorlar.
Yani.
Üstüne bir de hem su ihtiyacı artıyor.
Ya daha fazla suluyorsun ya.
Aynen, daha fazla. Her su bir maliyet yani mesela senin için değil mi?
Öyle tabii canım, az param yani.
Tabii her su.
Sonuçta emek, masraf hepsi bunlar az şeyler değil yani. Görüyorsun abi pancara bak, hep tam kilo pancar uzun.
Şimdi abi bak şöyle bir eline bir al da bir bakalım bak.
Hiç
Bak maşallah. Pancar olmuş abi.
abi daha nasıl olur bir pancar? Tam bunlar kilo pancar işte zaten.
Daha yeşil aslında, hani mesela bir ay daha falan beklesem var ya.
Daha var ya. Daha var ya. Aslında var da
Evet.
işimiz çok. Bir an önce bitirelim diye yavaş yavaş başladık yani.
Evet. Şimdi tabii normal.
O da tabii illaki biraz erken yani.
Ama yani senin çevredekiler şimdi bu pancara inanmıyordur. <laughs> Baksana.
Vallahi inanmayan pancar burada abi.
Pancarın hiç pürü yok ya. Pancarda pür minimum. Bu sene kuraklıktan dolayı maalesef doğru düzgün sulanamadı. Yani su alamadığı halde durum bu şekilde. Ve bu tarlaya biz bu sene 1 TL bile mantar ilacı, fungusit kullanmadık. Yani öyle bir masrafımız olmadı. Bu da tamamen doğru bitki besleme ve toprağa yatırımla oldu. Yani bunu bu şekilde yapmazsanız, artık pancar çiftçileri için konuşuyorum, maalesef para kazanma durumunuz çok zayıf. Yani gübreye, ondan sonra işte mazota, elektriğe vesaire para harcayarak bu işi devam ettirmeye çalışacaksınız ama olmaz yani. İlaca özellikle. Yani burada çiftçimizin söylemlerine göre 2-3 defa mantar ilacı atan insanlar var. Bunların hepsi birer maliyet. Ama gördüğünüz gibi bak, yani bu pür böyle yani diz boyunda falan değil. Yani çok küçük bir pür var ama ona rağmen pancarın boyutu bu şekilde. Yani bunun bu şekilde olması lazım. Bunun pürünü büyüterek çok aşırı fazla verim alacağını düşünen insanlar var. Ama sadece paralarını boşa harcıyorlar. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. İşte bu da kanıtı. Zaten dediğim gibi tarlanın fotoğrafını da buraya ekleyeceğim. İşte çiftçiyle olan konuşmalarımızı da buraya ekleyeceğim. Durum bu şekilde. Şu an çiftçimiz de çok memnun. Yani çiftçimiz bu sene para kazandığını söylüyor. Seneye de beraber çalışacağımızı söyledi. Yani bu şekilde yapmazsa zaten bu saatten sonra pancardan para kazanma durumu yok maalesef. Çünkü biliyorsunuz gübre pahalı, mazot zaten söylemiyorum. İlaç keza her sene zaten fiyatlar artıyor her şeyin. Ama bu şekilde yapıldığı zaman, doğru şekilde doğru adımlar atıldığı zaman pancardan para kazanılır arkadaşlar.